Muyum ben? Keşfette yok Tuğçe Hanım.
Evet benim.
Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor yayınlar?
Ne yapayım öyle aynı mottomuz biliyorsun. Aynı her zamanki gibi. Sade, sakin. Arada bir enteresan insanlarla iletişim falan.
Mesela kim onlar?
Sonra senin gibi güzel insanların yüzünü görüp nurumuzun bahtımızın açtı.
Mesela enteresanlardan bahsettiğiniz kim? Bana enteresan insan lazım şu an.
Ay var ya Onur, o kadar çok enteresan hanımefendiler var ki bir tanesi dün yayınıma bağlandı, dedi ki cezalı yarış yapacağız, yüzüne yoğurt sürer misin dedi bana.
Yoğurt.
Ben dedim ki kusura bakma 189 TL için yüzüme yoğurt sürdüremem dedim.
Of. Çok iyi cevapmış. Arkadaşlar evet farkındayım. Keşfet kapanmış.
Biraz böyle biraz bana nasıl bağlandı? Arkadaşlarına bağlanabiliyor musun?
Hayır bağlanamıyorum da. Ya bağlanabiliyorum da arkadaşlarım burada değil.
Hepsi dışarıda fink atıyor tabii.
Hayır dışarıdan dolayı değil. Benimle burada arkadaş değiller.
Aa, bak işte görüyorsun, vefalı arkadaş çok daha farklı oluyor, görüyorsun değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle. Bir de Hebele ortada yok. Kekeç Kenan ortada yok. Kimse ortada yok ya.
Allah Allah, bu insan neredesiniz arkadaşlar, ne oldu, yayın buralara mı küstünüz?
Arkadaş ya. Yakarı da arıyorum. Ben bir ara vereyim. Ben de bir ara vereyim TikTok ana hesabım açılana kadar ya.
E ne yapacaksın ara verip? Yap işte yayınını, mis gibi yapıyorsun.
Ay ana hesabım açılana kadar, ana hesabım açılana kadar baksana açılmıyor ya.
Senin zaten vizyon belli.
Bulamıyorlar beni yani. Mavi kelebek kim beni düelloya davet ediyor? Kelebek mi kaldı ya?
Bir de duellolara gitmeler falan. Ne münasip.
Beni asıyor Yakarı beni bulamıyor. Allah Allah.
Burada da bir şeyler söyleniyor ama arkadaşlar yani.
Neyse. <laughs> Yine hakaret var mı?
Buradan giriyor, buradan çıkıyor. Çok benim yerime şey yapamazsınız beni öyle.
Yok yok Tuğçe Hanım'a asla.
Seni övüyorlar. Seni çok sevdiklerini söylüyorlar.
Ben
Senin bir numara bir insan olduğunu söylüyor. <laughs> Şu an ağlıyorlar falan.
ama bugün bu yayındaki durum beni biraz üzdü ya açıkçası.
Bence birazdan bağlanır. Arada bir sorun yaşanıyor böyle TikTok'ta problemler oluyor. Sonra kendine geliyor yavaş yavaş. Onu söyleyeyim sana. Kekeç TikTok'u bıraktı diyorlar.
Evet.
Hakikaten ben onun videosunu gördüm.
Evet bırakmış. Özelde de konuştuk.
Allah Allah ya.
Allah özelde de konuştuk yani. Keşfette de yokmuş. Peki Tuğçe'cim öpüyorum seni çok.
Tamam canım, Allah'a emanet ol. Hadi bay bay.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Mirza Grup. Allah razı olsun Mirza Grup yat attı. Mirza Grup resmen şu an geldim işte dostum. Bir dakika onu bir aç.